Ne oldu lan? Ne oldu? Ayrılıyor mu?
Farkındayım silahlı olduklarının da. Değişik bir şey. Anlatacağım ben sana.
Arayacağız gibi bakalım hadi.
Tamam. Bence niye yürüyerek gidiyoruz? Ha, gidiyor muyuz?
Oğlum bak ben oradan birini vuracaktım da.
Bu arada bir şey değil mi?
Kendimi zor
Niye tek gelmedin diye sordu ya, ben orada direkt zaten dedim ki ah senin saati amına koyayım.
Ben de öyle anlattım dedim, sen niye tek gelmedin?
Arkadan bir de limuzinin arkasından da adam çıktı.
Koş arabaya koş.
Let's go bebeğim. Let's go, let's go.
Drive-by yiyebiliriz. Bas, bas.
Aslında LSP'deki silahım üstünde olacak yani.
Evet, şu an biraz işimiz var da anlarsın ya.
Çevirme olursa yani o yanıyor.
O bizim problemimiz. Sıkıntı yok. Sen
İyi tamam, sıkıntı.
Ben veriyorum sana parayı.
Tamam ver, ikinizden birini attım.
sekmesin bana.
Bir saniye, nasıl vereceğim?
İBAN'dan atabilirsin.
Telefona bak.
İBAN 294.
Ellerini kaldır polis. Teslim ol.
LSPD tarafından tutuklusun. Söyleyeceğiniz her şey aleyhine delil olarak kullanılacaktır.
Oğlum sen sıyırsın amına.
Ruhsatsız silah satışından tutuklusun.
Altıma sıçtım burada. Bu arada mühürlenecek galiba burası. Hayırlı olsun.
Ne?
Geçmiş olsun kardeşim.
Burası mühürlenecek galiba.
Şimdi arkadaşlar isterseniz ikinci tarife geçelim.
Eskanor değil.
Eskanor bu tarife de senin yönünde. Sen de gel istersen.
Kalp.
Sen de bundan sonra departmanımızda kıdemli çavuş olarak hizmet edeceksin. Seni de tebrik ederim. İkinizin de bu tarifi gayet hak ettiğinizi düşünüyoruz zaten.
Teşekkür ederim şefim.
Dur.
İn araçtan beyefendi, in in in.
Araçtan in araçtan.
Lan kaç?
Lastikleri sıkmak için izin istiyoruz.
Hemen Aaron Gardner'ın tekrar 10-10.
Tekerlerini patlatmak için izin istiyoruz.
Kaç lan, teker patlatacaklar.
Tekerlerini patlatmak için izin istiyoruz.
Ellerini kaldır.
Kovalamaca başladı şu anda. Silah çektiler. İndirildi bir şahıs.
Elleri kaldır, elleri kaldır.
Teslim oluyor.
Kaldır elleri, kaldır. Yanaşma.
Tamam aracı yaslan.
Yaslan araca.
Kim bu?
Ben
Kim bu? Adam SMS çekiyor.
arıyorum. Şu an.
Geçmiş olsun tek başına.
Oh, bana vurdu. Aa, vuruldum. Aa,
Öldürdüler.
Dedektif gelsene be.
Geliyor.
Omzum.
Adam kim vurdu mı gitti ya?
Birini vurdunuz ama.
Ananı vurmadım lan.
Şey,
Duvara sıktım. Amına
Teğmen pek duvara
Vallahi kolundaki yeri ben de veriyorum. Neyse dedektif sen gel.
4 kişi vurdunuz. Teğmeni.
Bir dakika dur. Şuna bez alayım.
Bana geçmiş mi olsun? Atılıyor muyum? Hayda canım.
Ben Army, ben şef izin versin, ben tek başıma gireyim.
Oha amına koyayım.
Yok yapma öyle şeyler. Sen tek başına girme. Yarısını bırak kendinin. Yarısıyla bir tarafa, yarısıyla bir tarafa git.
Yarısıyla size girsem
Çok tehlikeli olur. Çok tehlikeli olur. Şefe girilmez öyle.
Oh şefim saygılar.
Yarısıyla size girsem ne ya?
Şefim 2 aydır maaşımı alamıyorum. Ben Allah için yapıyorum herhalde bir.
Ben de bir haftadır alamıyorum. İkinci hafta geliyor.
Teşekkür ederim şefim.
Araba alacağım.
Lan
Beni yatırdı.
Para mı dedi lan?
Tarayacağım artık, çekilin. Hayır.
Para!
Yok para.
Şef bir de benim şeyim verilecek. Gelsene sen bir.
Şef bizim de paralar verecekti.
Aa benim de Benim de para verecek.
paralar var.
Benim de. Paraya ben de verilecek.
Benim boşa
Ne verecek?
Ya, durun
Bana bir sadaka verilecek de.
Pardon.
Şefim.
Ya orada Burada?
Benim sadaka vardı. Benim
5 dakika olmadan kaçıyor ama.
Girebilirsiniz, giriş izniniz mevcut. Yine araçla. Girelim. Yine araçla.
Nasıl giriyorsun?
5 dakika geç.
Ne oluyor burada?
Hayırdır amına koyayım. Oh, fuck Fuck the police.
Amına kodumun PD'si. Amına
Ha, biri kurtulmuş galiba.
Buraya yenilik yenilik.
Biri kurtulmuş.
Evet.
Doktor ben ne zaman kalkabilirim ya?
Serumunu çıkaracağım seni. Maşallah.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Hani sedyeye yatılır ya.
Oğlum ne yapıyor?
Vay amına koyayım.
Genelde sedyeye yatıyor insanlar vurulunca.
Anladım ben.
Tamamdır abi.
Vursanıza.
Oğlum sen nerenin zekisisin lan?
Anladım anladım. Olay yerinde siz kalkıyorsunuz.
Şu an çatışmada bulunan mavi araçlar motelinde.
Ben burada kaçmam sıkıntı.
Olayın
Çok iyi.
Kelepçelesene ya. Bunu kelepçeleyip direkt götürelim ya.
Çok iyisiniz.
Çatışmada bulunan mavi araçlar motelin orada.
Bu ciddi mi ya?
Malın son bulmuş hali bu.
Siktir.
Kelepçele kelepçele direkt kelepçele.
Aha kelepçeledin şu an.
Kelepçele.
<laughs> Olay yerinde kalkıyorsunuz ya ne kadar iyi.
Olay yerinde kalkıyorsun.
Aa, gözünü kapattı piç. Polis aracındaki kişi bizden biri mi? Olumsuz arkadaşlar. Bir dahaki sefer geçtiği zaman siz de sahipsiniz. Takibi alın.
Burada yaralı bir şahıs var.
Adalet Bakanlığı gittiler ya.
O nasıl sürüş lan? O nasıl sürüş? Tamam şahıs düştü, şahıs düştü.
Bu yanındaki kim lan?
O nasıl sürüş lan polisin üstüne? Ha?
Bende 214 bin var lan. Escanor sende kaç?
Sen dileme
Sana bir araba göstereyim. Hani bende kırmızı bir şey vardı ya. Mustang. Abi onu al. Pişman olursa fena değil. Çok güzel değil mi? 120 bin bu arada. 120 bin. Çok iyi araba. Bak işini görür, paran da cebine kalır.
Ya siktir bok gibi araç ya.
Ya siktir git 220 basıyor yola ya.
6200 konuşuyor.
Vallahi çok iyi.
Koş koş koş, kod 99.
Adamı sikiyorlar, yardım.
Şunun işareti. Adam
Koş koş acil sıvıyın senin benim beynini.
Adamı sikiyorlar, yardım diyor.